Arkadaşlar Yaren'in yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uuu, şaka şaka videoma hoş geldiniz.
<laughs> Aa.
Çok komik şaka amına. Kendime dedim. Aa, özür sana doğru küfür ettim.
Hayır.
Çok özür dilerim.
Bana <laughs> videomuz böyle eğlenceli ve pozitif geçsin.
Evet. Arkadaşlar bugün çok spontane bir video ile karşınızdayız. Siz istediğiniz için yapıyorum şu an. Yaren Alaca bir günü böyle diyor. Memnun değilim bundan.
Niye?
Çünkü biliyorum ki pislik.
Bugün
Gönül isterdi ki ömrümü yönetsin ama yine bir günde idare edeceğiz.
Mert Eren bugün benim
Ve gelecekteki karma videolarda daha fazla
kölem olacak ve ben Mert Eren'e istediğim...
Hmm. Lan bugün mü? <laughs> Her gün öyle değil.
Ya insene şuradan.
Hadi atla gidiyoruz kızım.
Mert Eren benim kölem olacak arkadaşlar ve ben bütün istediğimi yaptıracağım.
Hmm. Hmm.
Nereye gideceğiz buradan yokuş aşağı?
Nikah dairesine. Uuu. TikTok çıktı ananı.
<laughs>
Şarkı söyle çabuk.
Ne? Bas kız aşkımı söyleyeyim.
Aşkım mı? Gaz nerede?
<laughs> Ya gidelim artık.
Siktir et gazı. <laughs> Aşkım.
Şu an oyunumuz başladı o zaman.
Evet, evet. Nereye istiyorsan oraya git.
Ben şu anda seninle kahve içmek istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun? Benimle kahve... E, tamam ben bu teklifini kabul ediyorum.
Beni Starbucks'a ya da İstanbul'un en güzel kahvecisine götür beni.
Seni Starbucks'a gidelim. Sen... Ha, tamam.
İstediğin.
Ben daha demin içtim en güzel kahvesini İstanbul'un.
<laughs> Arkadaşlar yayında tuzlu kahve yaptım da iki yudum aldıktan sonra bana küfür etti.
Ama tuğlan etmedim küfür öyle demesene insanlara ya.
Etti. Etti.
Ediyor muyum? Yalan söylüyor bu arada, etmedim.
Şiddet görüyorum.
Ya hadi ya. Oğlum ben mal mısınız? Bunu gerçek sanacaklar beni. Şimdi sen dövüyorum sanacaklar seni.
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Ben sana kıyar mıyım? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aa.
Bence sırtında taşısın yukarı kadar Yaren.
Evet.
Yukarı kadar değil. Vallahi yukarı kadar olmaz.
Niyemiş?
Şuraya kadar taşı. Şu nasıl çıkacağım?
Video yeni başladı kardeşim. Yaren ne istiyorsun?
Tamam.
Ay kanka bir şey diyeceğim.
Şu anda benim istediğim şey beni sırtına alıp burada beş tur dönmen.
Dönmeyeyim. Şuraya yarı yola kadar gideyim işte hayatım.
Hayır. beş tur burada döneceğiz.
Beş tur mu?
Evet.
Çok saçma bir görüntü olacak o yüzden.
beş. Bana ne?
Hadi atla bakalım.
Benim istediğim olmuyor mu?
Hemen de atladı lan.
Yürü.
Beş tur böyle dön.
Arkadaşlar çok mutluyum. <laughs> Dön dön.
Mert kendi etrafında döndürsene.
Aynen kendi etrafında döndüreceğim.
Ha desene. Kız sen neye ağırsın lan?
Of. <laughs> Ben dedim.
Kilo mu aldın be?
Hayır kilo almadım.
Bilmiyorum.
Hadi hayır hızlı hızlı yapman lazım. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bak.
Ya. <laughs> Ben düşeceğim.
Bir de hiç bilmiyorsun. Ben videodan vazgeçiyorum. Kaçıyorum. Gitmiyor bu da ya.
Nereye kaçıyor? Ben arabayı ben sürüyorum o zaman.
Kaçamam ki. <laughs> Tamam.
Mert ben de seninle geliyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Gibi ediyoruz bir.
üç saniye içinde arabaya biniyoruz ve kahve içmeye gidiyoruz.
Efendim. Tamam. İyi.
üç. Aynen. Kapımı açman lazım.
<laughs> Oha ya.
Yoksa ben binemem.
<laughs> Buyurun.
Çantamı da çıkarır mısın?
Buyur. Oha ya, abarttın ha.
İçeri koysan çok güzel olur.
Basamak olayım.
Hayır, hayır.
Gel.
<laughs> Hayır o kadar değil.
Ben böyle şey yapamam ha.
Nereye gidiyorsun?
Yani ha, hayırdır ya. Bir, dur bir ya bir dakika, bir özel bir zaman verebilir misin bize, teşekkürler.
Mert. Biz geldik.
<laughs> Bu çok eğleniyor, ben hiç eğlenmiyorum ya.
<laughs> Evet çünkü kölemsin. O yüzden eğlenmiyorsun.
E, kölemsin diye bağırma, hoşuma gidiyor. <laughs> Ya. <laughs> O ciddi yok anlı şaka.
<laughs> Arkadaşlar şimdi buradan görmüş olduğunuz üzere sonunda Starbucks'a gelmiş bulunmaktayız. Ben ne istiyorum?
Verme ya, kahve içmeye geldik. Verme.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
İstiyorsun, ne istiyorsun?
Tek, tek kez söyleyeceğim.
Ne istiyorsun benden?
Sana tek kez söyleyeceğim ve sen bunu aklında tutacaksın ve istediğim şeyi alacaksın.
Tamam hadi.
Başka söyleyemem. Çok yor.
İçeride çekemiyoruz çünkü çekim yasak, o yüzden siparişi ben buradan <laughs> alıp gidiyorum bir de oraya.
Çok yorgunum.
Kah ne ne söyle.
Ben bir kez söyleyebilirim.
O ne?
Karamel frappuccino Böyle şurup.
Karamel frappuccino sanki. Yaparım ki ben bunu sana da.
Çift özlü olsun.
Ya hayır ya. <laughs> Karıştı.
Onu unuttum.
Karamel şuruplu frappuccino raspberry şur çift.
Aa, beş dakikam var Mert.
Neydi bir özlü. Oha ya, dakika makika koyamadım.
beş dakika var. Bugün oradayım ki. Bak nasıl koşuyor.
Bu havada gitmiş bir de soğuk şey almış ya. Ne diyorsun oha. Sağ ol kanka. <laughs> Oha.
<laughs>
Maskemi çıkaran kadın mı? Nasıl bir erkeksin be? Erkekliğime ne nefret oğlum?
İyi bir erkeksin yani.
Ha.
Baksana bunu herkes aklında tutamaz.
Ha, u, ha. Sen bana yüzde yüz güveniyor musun?
Evet.
Oh yüzde yüz.
Evet.
Benim sana hiçbir zaman ne olursa olsun yanlış yapmayacağımı mı düşünüyorsun?
Evet.
Helal olsun.
Mert kendine o kadar güvenmiyor.
Vallahi ben böyle yüzde yirmi falan güveniyorum.
Yo, düşünüyorum. Evet öyle düşünüyorum. Ne olmuş?
Ben altmış falan güveniyorum kendime. Haberin olsun.
Ben yüzde yüz güveniyorum.
<laughs> Şu anda söylüyorum bak, yüzde altmış güveniyorum.
Ben öyle güvenmiyorum. Ay tamam güvenmiyorum be.
Kendime kendime.
Güvensen bir dert, güvenmesen bir dert.
Güven güven. Sana yapmam.
Ne, ne, ne halin varsa gör.
Ama güvenmezsen de olmaz ki.
Şimdi benim de istediğim dövme modeli.
Abi ben dövme kalıcı bir şey, böyle boş bir şey yap. Dövme ben her şeyi böyle boş boş şeyler yap.
Boş bir şey diyor ya. Benim umurumda değil.
Tamam.
Sen benim bugün kölem. Sen benim istediğim şeyleri yapmak zorundasın.
Oğlum alnıma Yaren yazdırın diyorum. Ne diyorsun? Hadi konuşma. İstediğini söyle diyorum hadi. <laughs> Tamam hadi.
Dövmecide karar vereceğiz o zaman.
Arkadaşlar hava çok soğuk oldu ve ben üşüdüğüm için sahibim bana acıdı ve arabaya bindik şu an. Dövme yaptırmaya gidiyoruz. Benim üzerime dövme yaptıracakmış. Gerildim ama ya.
Niye?
<laughs> Oğlum kalıcı olacak ya saçma bir şey yaparsa. Ben görmeyecek miyim peki yaptın?
Yok hayır görmeyeceksin tabii ki de.
Oha yapınca mı göreceğim?
Evet. Ne sanıyorsun söyleyeceğimiz?
Oğlum ya salak salak bir şey yaparsa?
Hayır küfürlü falan hiçbir şey yaptırmayacağım. Moralini bozacak hiçbir şey yaptırmayacağım. Güzel bir şey yaptıracağım.
Bedenim bu saatten sonra sana ait. Bugünlük. Bugünlük.
üç, iki, bir de.
Evet üç, iki, bir.
Tamam. Şimdi dövmecideyiz şu an.
Yap bakayım bir de. Bir de göt de bir kere.
Hayır.
Hayır sansür koyarız benim için.
Göt.
Hayır.
<laughs> Düşsek gibi.
Sen abi kilo mu aldın, ben seni taşıyamadım bundan ses geldi falan.
Almadım kilo falan ya.
Evet, ben şu an istediğimi söyleyebilirim.
Bence sende bir problem var. Yok söyleyemezsin.
Niye söyleyeyim?
Ben, sen benim kölemsin sus. Dövme yaptıracağım sana.
Evet heyecanlıyım ama bak saçma bir şey yaptırmazsın diye düşünüyorum.
Hayır, e, bir tane görecek.
Çünkü eğlenmek için videoyu çekiyoruz, eğleniyoruz.
Bu dövme aşamasında çok fazla fikir ayrılıkları yaşadığım için sana şu anda ne yapacağımı söylemiyorum.
Bana ben alnıma Yaren yazısına bile okeyim.
Tamam, böyle yapalım o zaman.
<laughs> Aynen.
Benim aklımda şöyle bir şey var. Allah o görmedim. <laughs> Şöyle.
Bak çok yakıştı.
Bunun bir rengi olacak ama şimdi buna söylersem direkt anlar gibisinden hissettiğim için söyleyemiyorum. Bunu yaptıracağız.
Ben çıkayım abi.
Sen nereni burana istiyordun değil mi?
Buraya yaptırayım mı şuraya?
Nasıl istiyorsan.
Dost düşmana tamam. Burama yaptırayım. Burama.
Tamam, ayağına yaptırıyorum.
Evet şurama istiyorum.
Sen gözlerini kapatmak ister misin?
Kapı.
Bak sana ne yapacağım.
Ya hayır ya. Aha.
Dövmem bitene kadar böyle kalacaksın.
Dövmem bitene kadar.
Evet, görmeyeceksin. Bunu görüyor musun?
Çok hayır. İki.
Evet.
Nah mı bana?
Hayır, doğru bildin.
Bana delikanlı gibi söyleyin nah mı?
Hayır, doğru bildin. İki yaptım.
Eğer nah yaptıysam sana olan güvenim yüzde altmıştan yüzde elli beşe düşer.
<laughs> Yüzde altmış.
Az benimle ilgilen ya. Hep ben mi ilgileneceğim seninle ya?
Köle olduğun için.
Ya Yağmur ya bu ne diyor ya?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne kadar hazırsın?
Çok. Aa acıyor Yağmur.
Tamam abartma. <laughs> Dur. Sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Yüzümde en sevdiğin yer neresi?
Her yere.
Köle.
Gözlere gözün.
Gözlerim mi?
Evet.
İçinden geçeni söyle.
İçinden ne geçiyor?
Yüzümde dedi kanka. <laughs>
Ben de dövme yaptıracağım sanırım. Bu video bitmeden benim lafımın dışına çıkamazsın.
Sen buradasın değil mi?
Yok değilim.
Aa. E, şamara olan olduk. Benim gözümü kapattılar. Burada benimle uğraş. Bir ayağıma dövme yapıyor, biri vuruyor falan. Aa, ayağıma ne sarıyorsun?
Koku gelmesin. <laughs>
Ha, çok komik iyi. Aa! Oha çok acıyor burası.
Ben dedim sana.
Calzone. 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 Calzone.
Ne çekiyorsun lan sen? Ben ayağımı görmüyorum ki, benim gözüm kapalı. Niye kapalı? Bakmayacağım, tamam bakmayacağım ama az gözlerim şey oldu. Baya...
Ne oldu?
Canım acıyor.
Tamam bir şey olmaz ya. Bir tane dövmem var. Bunun mu canı yanıyor?
Evet yandı da.
Bitti. En çok sevdiğim şey yaptırdım.
Ana! Güzel doğmuş kız.
Nasıl?
Oha! Tam yerini de çok iyi seçmişim. <laughs> Rengi çok güzel.
Nasıl?
Ama annene söylemek lazım rengi çok güzel diye. Az üfle kız.
Nasıl, beğendin mi?
Ya ben şimdi senin gözünü dövme mi yaptırdım?
Beğendin mi? Evet, ben yaptırdım.
Dövmem güzel bu arada, ben beğendim. <laughs> Ben beğendim. Çok da kötü geçmiyor günüm. Değil mi? Genelde hayatımı yönetebilirsin o zaman. Bu aslında deneme.
Sana kötü şeyler yapmıyor.
Biz evlenebilecek miyiz diye bakıyoruz.
Yani baktığında her zaman beni hatırlayacak.
Bu kadın dövmesi gibi oldu ya. <laughs>
Ben de kadınlar yaptırıyorum.
Şimdi mi söylüyorsun ya? Yeri de tam kadın yeri.
Haberin yok.
Ben de dövmenin pişmanlığı çok sonradan vurdu ya. Çıktık şey yaptı, ben ne yapacağım? <laughs> Güzel duruyor mu? Başta kendimi şey diye avutuyordum hani güzel bir dövme yaptırmış gibi ama sonradan <laughs> Toşko bana dedi ki oğlum döv- videoyu izleyen herkes onun Yaren olduğunu görecek dedi. <laughs> Sonra, sonra bana bir dank etti, bir sağdan vurdu, bir soldan vurdu. Neyse artık annesiyle tanışan fırsat mı fırsat. Gittim ona çiçekle <laughs> çikolata aldım beş dakikada buldum. Bunu da Yaren'e aldık bakalım.
Onu da poşetten çıkartıp öyle git ya.
Değil mi ya? Çöp poşetiyle veriyormuşum bunları değil mi? <laughs> Çok heyecanlandım. Şu kadar beklemiyordum heyecanlanacağım. Bir anda gelinlikle açıyor. <laughs> Aa, çok heyecanlıyım. Aa, anne! beş dakikada olduğu için böyle getirdim ama.
Çikolata ya.
Direkt burada mı isteyeyim yoksa kahve falan içer miyim?
Ayakkabılarını dışarıda çıkarman lazım.
Aa, o kadar değil şimdi o çoraplarına çıkarman lazım.
Hayır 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 ben.
Oraya basılır mı? Dur dur terlik verelim, dur dur.
Çıkarayım mı? Evet evet terlik öyle. <laughs> Heyecanlandım.
Sakin ol.
Ya bir sıfır yenik başladım ya.
Ayakkabılarını niye oraya attın?
Heyecanlandım. Çikolata çok iyi değil mi anne?
Şunu alsana.
<laughs> O zaman bir sana da isteme.
Gel.
<laughs>
Ne oluyor ya burada?
Hadi senin.
Ay.
Hadi sen çık, biz halini şey yapacağız.
Verdim gitti.
<laughs> Al bu da senin.
Gel.
Dünyanın en çirkin peluşu.
Teşekkür ederim ama.
Size alacaktım ama o sevmez dedi zaten.
Hayır çok.
Değil mi?
Bunu.
Çok ben aldım çünkü.
Yemin etsene.
Adı ne?
Vallahi çok güzel.
Adını koy.
Adı ne?
Bilmiyorum, sen koyacaksın senin.
He, adı. Ne koyalım anne ona? <laughs> Anne bugün Mert benim kölem.
İyi öyle, öyle olsun adı.
Ha.
Ee, ben onu bugün gittim kahve içtim kendime.
<laughs> Normal.
Sonra gittim dövme yaptırttım. Göster dövmeni.
Ben Yaren'in gözünü dövme yaptım bu arada.
Bakayım.
Kalıcı.
Ayağına mı?
<laughs> Kalıcı.
Ciddi misin?
Açamıyorum da.
Bak.
Ay kıyamam, orası çok da acımıştır.
Evet ya, çok acıdı anne ya. <laughs>
Kölem de ben ne yaptı bir şey mi değil.
Ay yazık günah.
Anne ya, bu hep bana böyle davranıyor. Halledeceğim.
Şimdi evde de yapılacak işlerimize yardım etmeye geldim.
Evet.
Ben dedim evde dedim çok işimiz var dedim.
Benim sipariş yeleklerimi bitirsin. <laughs>
Ha?
<laughs> Ne?
Yelek öreceksin.
Evet yelek.
Yelek örerim. Sen çalış, ben yelek öreyim evde.
Onları ben hallettim. Yelekleri ördürelim ona.
Yelek örmeyi biliyor musun?
Ha? Evet, deneyeyim. <laughs> Oturalım üçümüz yan yana yelek örelim. Öyle bir sahne çekelim.
Odamı göstereyim mi?
Evet.
Sana bir nedense elbise giydiresi var.
Ütü... Hayır ya, niye elbise giydiriyorsun abi?
Saçmalama.
Anne niye makyaj falan yapalım?
Yuh.
Evet ya anne ya, doğru konuş annemle ya.
Aa.
Kölesin sen.
Anneme dokunma lan.
<laughs>
Anne artık böyle.
Doğru söylüyorsun. Çocuğu ezdirmem sana.
Biz de böyle. Hadi yelek örelim.
Biliyorsun bizde damatlar kıymetli.
<laughs> Artık ne damat dedi duymadı.
<laughs>
<laughs> Damat mı dedi?
Yani.
Bırak beni bak Yaren, damat dedi annen.
Yaren buranın sandalyesini getir.
Çok heyecanlı. İlk günden de böyle.
Ne diyorsun be?
Ha, niye bağırıyorsun?
Senin, senin yüzünden Allah.
Anne bağırıyor. <laughs> Bana damat dedi. Damat bitti oğlum bana.
O yanlışlıkla dedi onu.
Öyle yazdı. Şimdi anne.
Tığla mı istersin?
Ee, şişleme.
Kişi. Hadi.
Hangisi daha kolay?
Benim için hepsi kolay.
Bence şişe yapayım. Tığ zor gelir bana.
Hadi.
Annemle örgü öğreniyorum.
Hangi renk? Hadi bakalım.
Bu rengi istiyorum.
Tamam al hadi.
Bana daha çok yakışacağını düşünüyorum bu renk yeleğin.
Tamam. Şimdi ilmek atmayı biliyor musun?
İlmek asla bilmiyorum anne.
Bak şimdi. <laughs>
Şimdi ne yapacağım anne? Böyle tutmuyorum değil mi bunu şu an?
Hayır bak şimdi ilk önce böyle alıyoruz.
Tamam.
Buradan tutuyoruz. Bir böyle, bir böyle.
Hı hı. Tamam.
Bir böyle, bir böyle, bir böyle. Al bakalım.
Evet tamam. Bir deneyebilir miyim? Tamam şimdi.
E sana öğretiyoruz. Onu ben bir tane Yaren'e yelek öreceğim. Ben de sana vereceğim. Gidecek Yaren'e.
Şimdi örecek birini tutsak bir daha gösterin o zaman.
Sen yapacaksın.
Ben <laughs> olay büyüdü bir anda, ortaya bir iddia ya.
Böyle yap. O kahve yapmayı bilmez ki.
Bilmiyorum.
O kadar da değil ya.
<laughs> Ben sade içiyorum.
Dominik'teki kahvemi beğenmedin mi aşkım? Niye?
Çok kötü.
Buradan değil mi? Doğru alıyorum şu an.
Oho!
Oldu bence.
Evde kaldın Mert. Neresi oldu Allah aşkına ya?
Olmadı mı ya?
Olmadı.
Yapıyordum. Yaklaştım ama biraz.
Bak çocuğum bak şimdi. Bunu böyle tut bak.
Ha, ha, ha. Anne öyle yavaş anlatsa malı anlatır gibi anlat, ben anlayacağım.
Böyle aldık mı?
<laughs> Ha, dayak da yedim. İlk dayağım annemden.
Terlik yok mu? Terlik at bana. Böyle yaptım.
Ha.
Bunu, bunu alacağım değil mi?
Aa. Evet.
Tamam, bir de bunu.
Aferin. Aa.
Bunu.
Şimdi çıkar buradan. Ha. Şimdi alttan sık. Yapacağım mı işte?
Anne sen de bildiğine emin misin? <laughs> Aa, yaptım.
Baştan karıştır. Yapacağım dedim ben sana.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Hadi o zaman istemeye geçelim.
<laughs> Şimdi sıradaki işlem isteme.
<laughs>
<laughs> İyi hadi bırak kamerayı tripoda koy. <laughs> Babam sensin bu. Enes yok. Kız ben öğrendim ya.
Şeker.
Bunlar ben devam etmeyeyim buna. Daha model de var. <laughs> Daha onlar da girecek.
Bundan yapacağım.
Ha bu ilmeklerin şeyine göre mesela iki ters bir düz o ona göre model mi oluyor mesela? Anlamaya çalışıyorum anne niye böyle gidiyor? Benim yaptığımın aynısını mı yapıyorsun sen şu an? Ha.
Kahvemiz hazırlandı. Delireceğim şimdi.
Tamam. Ha.
Ama nasıl köpüklü köpüklü çok güzel olmuş.
Kahve karıştırılmaz normalde.
Vallahi Yaren en son...
Vallahi.
Ya anne ben bunu alacağım ama yani <laughs> böyle boş paket bu, hiçbir şey bilmiyor yani. Bir yemek yap desen yapamaz.
Vallahi üç gün sonra getirirsen geri almam.
Vallahi bilmiyorum.
Taviz yani ya.
<laughs> Biraz şey ver, biraz taahhüt vermen lazım. Bir hafta bir deneyelim biz.
Kahveler hazır.
Vefakar. Anne ben bunu buradan nasıl geçireceğimi çözemedim hala ya.
Yaren sen...
Ben kaç yaşına gelmişim hala çayı.
Çayına su koyuyor.
Ya anne bu bana yine tuzlu yapmış ya. <laughs> Yeter ama ya.
Yine mi tuzlu yapmış? <laughs> Ciddi misin?
Bir günde iki tane tuzlu.
İnsan oraya şey kırmızı biber atardı, pul biber.
Ay bilseydim öyle yapardım.
Böyle benim şu an şey yapmam lazım değil mi?
İçmen lazım.
Tabii içmen lazım.
Hani böyle içeceğim ama hiç de bozulmamış gibi.
Evet.
Tabii.
Anne ya şunu nasıl geçiriyorsun daha deminden?
Çocuğum, ne yapıyorsun?
Çocuk.
<laughs> Ben tam doğru yapıyordum ama bu, bu alttan çok hızlı yapıyorsun.
Bak bunu, he, bunu böyle yapıyorsun.
Sen orayı ben hiç hızlı yapamıyorum.
Bak hop.
Bu parmağımla destek vereceğim değil mi?
Tabii.
Ha. Bu buradan nasıl geçirdin sen, iki saattir geçiriyorsun. Aha, geçirdim, Allah çarpsın geçirdim.
Hani bakayım? Ver anneciğim.
Tamam. <laughs> Olur. Okey.
Afiyet olsun.
Teşekkür. Bu ne şekerli bu? Oha ya ağlayacağım. Bu buradan nasıl geçirdin sen iki saat? Allah çarpsın geçirdim.
Bana hiç güven olmaz yani, ben söylerim.
Ay
<laughs>
Midesi bozulur.
abi.
Bir daha acillerde mi uğraşacak?
Evet.
Ay tuzdan ne olabilir? Sabah da
Olur mu canım?
Onlar
içtik zaten.
E tamam.
dokuz milyon Scoville acı yediler.
Anne ben senin kızın için neler çektim bir bilsen.
Ne çektim ben?
dokuz milyon Scoville acı yedim.
E ben çekmedim mi? Ben o gün acı yedim.
Ben senin için çektim, sen kendin için çektin.
Neyden bahsediyorsun?
Romeo ile Juliet gibiyiz anne biz. Ağzında zehir varsa ben de o zehri alıyorum ya.
Allah'ım yani.
Daha fal bakacağım. <laughs>
Elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Elim ayağım titriyor ya.
Yani şu an Yaren'in küçüklük fotoğraflarını aldık. Yaren'i rezil ediyoruz.
Burada üç aylık örtüsünü ben yapmıştım.
Utanıyorum. Oo, şuna bak.
Burada ikinci yaş doğum günü ve ben burada kırk sekiz saat hiç uyumamıştım.
Oo.
Bu izni alabilmem için, sürpriz doğum günü yapmam için kırk sekiz saat hiç uyumadım Özlem için.
Kız sen ne seviyorsun kızını? Benim anam babam bana hiç böyle şeyler yapmadı. Üzüldüm bak. Şaka şaka anne bana. Seni de hemen sattım ama. <laughs> Yeni anne buldum anne. Bay bay. <laughs>
Ay şu resmi göstermeyelim. <laughs> Bu doğum gününden sonraki bir yorgunluk belirti.
Aha bugün ben dövmeyi yaptırırken böyleydim işte.
Ben planı yapman lazım.
Sen okey misin buna diye? Sabah kadar. Erkeğe benziyorum burada ama.
Saçlarımı kestiriyorlar çünkü.
Burada yedi aylık. Bak burada üç aylık. beş aylık şu beşikten aşağı atmayı becerdi kendi bu.
Beş ayda.
beş aylıkken.
Kendi kendine alkış yapıyor. Ha bak şurada da var Yaren. Ay dedim.
Aa, ben de Kafkas yaptım.
Birinci sınıf. <laughs>
Oha, hemen benim Kafkas fotoğrafımı da şu kankamın yanına koyun. <laughs> Bu kimse. Hatta kafamı onu şoplayın. <laughs>
Şu halini görmüştüm ben işte bak. Şurada tam bir çingenelik yapmıştı. Bilal'in doğum gününde onun pastası, niye ona pasta yok diye çıldırmıştı. En sonunda böyle yapmıştı.
Hala aynı özellikleri taşıyor arada.
Ay şurada ilk defa gülmüştü. Aşıya götürecektim. İlk defa gülüşü buydu.
Aa, hemen şey hepsini Evet, evet.
O kadar çoktu ki bunlar. Onun videosu bile var ama nerede bilmiyorum.
Kaç senesi bunlar? dört.
iki bin üç.
iki bin üç.
Gerçekten zaman çok çabuk geçiyor ya.
Anne bir dertlendin ha gençliğini görünce yani. Ha, vallahi kız.
<laughs> Vallahi çok çabuk geçti gitti.
Evet.
O zaman ben falımı açıyorum. Açtım kız.
Açtın, aç bakayım.
Ay inanamıyorum.
Uzun boylu biri var. Aa, kim acaba? Piercingli dövmeli biri gözüküyor burada. Şurada endama bak.
Bak burada para var. Toplu para geliyor.
Para mı? Ciddi mi bu kız?
Vallahi bak işe...
Lan heyecanlandım benim. <laughs> Boş ver yani, dur sen.
Dur dur. Dur dur. Bak.
Bir de kalp var. Kalbi de göstermiyorum ya, Allah çarpsın. Param varmış. Buna döküyorum değil mi?
Dök. Hı hı.
Dilek tuttun mu açarken? <laughs> Senin dileğin belli zaten diyeceğim.
Ben her dilekte aynı şeyi diliyorum yani. Değişmiyor. Falımda çıktın, ne düşünüyorsun? Falım hakkında biraz yorum yapmak ister misin?
Hiçbir şey yapmak istemiyorum artık, yeter bak çok konuştun, yürü bulaşıkları yıkayacaksın. Köle köle olduğunu unuttun ha. Aa.
Ne zaman bitecek bu? Kaç dakika oldu ya? Dur kız. Annem var kız, dokunma. <laughs>
Temizle.
Tamam ya. Ya anne ya, düzgün konuşsun ya benimle.
Anne şu an o köle olduğu için ona istediğim her şeyi söyleyebilirim.
Ha.
Su israfı bunlar. Evde yıkanma.
Çabuk yıkaman lazım. Bu ne? Bu nasıl bir yıkamadır?
Oğlum bak bir şansım var, kaybedeceğim.
Ya bir dakika. <laughs> Anne vallahi bilerek olmadı. Yemin ederim daha iyi yıkayabilirim. Ne bakıyorsun ya? Hiç bulaşık yıkayan erkek, evinde işinde bir erkek görmedin ya.
Aferin aferin.
Bitti benim mesai.
Peçete versene çocuğa.
<laughs> Ama annesi beni daha çok sevdi, ben eminim.
Aynen. Anne benim sevmem.
Ee, ben dedim. Ya benle yirmi üç sene geçirseydi sen de on sekiz sene. Canım anam. Kız senin adını dövme yaptıraydım. Keşke gittik onun gözü yani. Bu kadar o zaman. Azat et beni, gel bakayım. Öf, sinirlen, üzüldü mü harbi acaba? <laughs> Şaka yaptığını biliyorsun herhalde.
Üzüldü. Dolaba girmiş.
Anne gel. Seni sen de şey yapacaksın. <laughs>
Çok sinirliyim. <laughs> Çok sinirliyim. Gözümden belli olmuyor mu?
Evet, çok sinirlisin.
Videoyu kapatıyor muyuz artık?
Ama hiç umurumuzda değil. <laughs> Sinirli biz izliyorduk annemle.
Ya sen nasıl kölesin ya?
Tamam bitti oğlum. Arkadaşlar müstakbel karım ve müstakbel annemle videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla müstakbel karım ve müstakbel annemi görmek istiyorsanız... Kayınvalide mi oluyoruz kız?
Köle yeter artık.
Ya ben bitti video kız. Haftaya isteme videosu geliyor. <laughs> Ama kanka gel. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.